Bak Yuki, şu holografik veri bulutuna. Göz kamaştırıcı değil mi? İşte istatistiğin tam kalbindeyiz. Her şeyin sürekli değiştiği, her bir ışık noktasının farklı bir hikaye anlattığı bir evren. Bizim görevimiz mi? Bu göz alıcı kaosun içindeki gizli melodiyi, o düzeni bulmak. Biliyor musun? Bu sözde müthiş bir gerçek saklı. Çoğu kişi bu değişkenliği bir sorun, bir kusur olarak görür. Ama işin aslı öyle değil. Tam tersine. İstatistiği bu kadar güçlü, bu kadar vazgeçilmez bir bilim yapan şeyin ta kendisi bu değişkenlik. Düşünsene, her şey tek düze ve tahmin edilebilir olsaydı bizim işimiz ne kadar sıkıcı olurdu. Hatta işimiz olmazdı. Peki bu devasa veri bulutunu nasıl deşifre edeceğiz? Elimizde temelde iki farklı yaklaşım var. Bunları veriye bakmak için kullandığımız iki güçlü mercek gibi düşünebilirsin. Her biri bize bambaşka bir manzara, bambaşka bir keşif rotası sunuyor. Şimdi bu iki mercek arasındaki farkı şöyle düşünelim. Bir yanda olasılık var. Elimizde ağzına kadar rengarenk bilyelerle dolu bir kavanoz olduğunu hayal et. Popülasyonu, yani bütünün kendisini biliyoruz. Olasılık bize der ki bu kavanozdan bir avuç bilye çekersen eline kırmızının gelme ihtimali nedir? Bütünden parçayı tahmin ederiz. Bu tümden gelim. Diğer yanda ise istatistiksel çıkarım var. Bu sefer kavanozun içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece elimizdeki o bir avuç bilyeye bakıp acaba kavanozun tamamı neye benziyor diye soruyoruz. Parçadan bütünü anlamaya çalışıyoruz. İşte bu da tümevarım. İşte bizim görevimiz de tam olarak bu. İstatistiksel çıkarım yapmak. O devasa, bilinmez veri evreninden küçücük ama güvenilir bir parça, bir örneklem alıp bütünün sırlarını çözmeye çalışacağız. E o zaman ilk işimiz ne? Tabii ki o güvenilir örneklemi toplamak. Aklından geçeni okuyabiliyorum Yuki. İyi ama Anya, ya aldığımız o küçücük parça bizi yanıltırsa, bütün hakkında yanlış bir fikir verirse diye düşünüyorsun. Harika bir soru. İşte bütün mesele de burada. Cevap o parçayı nasıl seçtiğimizde, yani veriyi nasıl topladığımızda gizli. İşte karşımızda örneklemenin altın standardı, basit rastgele örnekleme. Buradaki sihirli kelime ne biliyor musun? Adalet. Seçimdeki mutlak adalet. Evrendeki her bir parçanın, her bir veri noktasının seçilmek için eşit şansa sahip olması demek bu. Eğer bu adaleti sağlayamazsan elde ettiğin resim çarpık olur. Yaptığın anketler, geliştirdiğin ilaçlar hepsi güvensiz olur. Yani her şeyin temeli bu. Peki ya adil olmazsak ne olur? İşte o zaman yanlılık, yani bias dediğimiz tehlike ortaya çıkar. Bak şimdi simülasyonu izle. Sadece ulaşılması kolay olan verilere odaklandığımızda gördün mü? Hologram nasıl da yamuldu, nasıl da bizi aldatan bir şekle büründü. Tıpkı sadece güneşli gezegenlerde hayat aramak gibi. Evrenin geri kalanındaki o muazzam potansiyeli, o çeşitliliği tamamen ıskalamış oluruz. Bütünün resmini değil, sadece görmek istediğimiz küçük bir parçasını görmüş oluruz.
Harika! Artık elimizde güvenilir, adil bir örneklememiz var. Şimdi sırada ne var? O örneklemden karşımıza çıkabilecek her bir olası sonucu ama istisnasız her birini bir haritaya dökmek. İşte bu haritaya örneklem uzayı diyoruz. Kısaca S ile gösterilir. Bu yapacağımız deneyin tüm olası sonuçlarını barındıran bir küme. Yani yolculuğa çıkmadan önce bakacağımız her patikayı gösteren detaylı haritamız bu. Mesela diyelim ki bir üretim bandından üç parça seçiyoruz ve her birinin kusurlu D ya da kusursuz N olup olmadığına bakıyoruz. İlk parça ya N'dir ya da D. İkinciyi çektiğimizde dallar ayrılıyor. N N, N D, D N, D D. Üçüncüyü de eklediğimizde işte karşımızda tam sekiz farklı olası sonuç. Bu ağaç diyagramı örneklem uzayımızın nasıl adım adım oluştuğunu çok güzel gösteriyor. Her bir dal bir olasılık. Peki bu sekiz olasılık içinde bizim özel olarak ilgilendiğimiz bir durum varsa, mesela kusurlu parça sayısının birden fazla olduğu durumlar gibi, ağaç diyagramında bu duruma uyan sonuçları bir araya getirdiğimizde işte buna olay diyoruz. Yani olay dediğimiz şey o büyük haritanın, yani örneklem uzayının bizim ilgimizi çeken belirli bir bölgesi, bir alt kümesi. Şimdi üç parça için sekiz olasılık kulağa yönetilebilir geliyor ama ya yüz parça seçseydik milyarlarca olasılık. İşte tam bu noktada eyvah bu işin içinden nasıl çıkacağız dediğini duyar gibiyim Yuki. Ama korkma, matematikçiler bu devasa sayıları tek tek saymadan hesaplamak için bize şahane kestirmeler, zarif formüller sunmuşlar. Bu kestirmelerden ilki permütasyon. Permütasyon kelimesini duyduğunda aklına gelmesi gereken tek bir kelime var, sıra. Eğer olayların hangi sırada gerçekleştiği bizim için önemliyse o zaman permütasyon kullanırız. A, B ve C harflerini kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? İşte bu bir permütasyon sorusu. Hologramda da görüyoruz. Tam altı farklı şekilde sıralanabiliyorlar. A, B, C bir permütasyon, A, C, B ise bambaşka bir permütasyon. Çünkü sıra değişti. Güzel, bütün sıralamaları saydık. Peki ya sıra bizim için hiç önemli değilse? Ya sadece hangi harfleri seçtiğimizle ilgileniyorsak? A, B ve C'yi seçtik, bitti. A, B, C ya da C, B, A olması fark etmiyorsa ne olacak? İşte bu sorunun cevabı da ikinci kestirmemizde saklı. Kombinasyon. Kombinasyon için sıra falan önemli değildir. Önemli olan tek şey gruptur. Hangi elemanları seçtiğindir. Yani kombinasyon için A, B, C, B, A, C, C, B, A arasında hiçbir fark yoktur. Hepsi de aynı tek bir şeyi ifade eder. A, B ve C harflerinden oluşan grup. Ve şimdi analizimizi kurarken en heyecanlı, belki de en güçlü adıma geldik Yuki. Yaptığımız her şeyi alıp onlara yepyeni bir boyut kazandıracağız. Hani şu üç parçayı seçtiğimiz örneklem uzayımız vardı ya. Hah, İşte yine karşımızda. Kusursuz, kusursuz, kusurlu gibi betimsel, sözel sonuçlar. Şimdi izle. Bu sözel ifadeleri alıp onlara sayısal bir değer atayalım. Mesela her bir sonuçtaki kusurlu parça sayısını yazalım. N N sıfır kusurlu, N N D bir kusurlu, D D D ise üç kusurlu. Gördün mü? Bir anda bütün o harfler anlamlı sayılara dönüştü. İşte az önce yaptığımız bu sözel sonucu sayıya çevirme kuralına istatistikte çok havalı bir isim veriyoruz. Rastgele değişken. Bu bizim için bir tür çevirmen. Deney sonuçlarımızı alıp matematiğin evrensel diline yani sayılara çeviriyor ve bu sayede veriyi ölçebiliyor, karşılaştırabiliyor, yani ona gerçek bir güç kazandırıyoruz. Harika! Artık elimizde sadece kelimeler değil, üzerinde işlem yapabileceğimiz somut sayılar var. Sıfırlar, birler, ikiler, üçler. Ama asıl macera şimdi başlıyor. Çünkü sormamız gereken en önemli soru şu. Peki bu sayılar rastgele mi saçılmış durumda yoksa belli bir düzeni, belli bir deseni mi takip ediyorlar? İşte bu sorunun cevabı bizi istatistiğin çok daha derinlerine götürecek.